Merhaba, iyi akşamlar sevgili arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Ben sizleri özledim ve sizlerin enerjilerini doldurmak, güzel şeyleri depolamak ve gardınızı hazırlamak için size güzel bir yorum daha. Umarım ışık tutar, umarım yön gösterir size. Sizleri seviyorum. Bu bir kolektif, tavsiye değil arkadaşlar. Bu yorumdan ince nüansları alarak kendinize uyumlandığınızda, sirayet ettiğinde, aldım, kabul ettim, mühürledim veya paylaşım yaptığında enerjiyi aktif hale getirmeni rica ediyorum. Evet, güzel bir kahve yorumu. Hadi bakalım enerjileri gönderelim. Neler oluyor bakalım hayatımızda. Güncel anın enerjisiyle güncel bir yorumdur bu bugünkü anın enerjisiyle. Şimdi sevgili arkadaşlar, ben buna ne sevinç gözyaşı diyebilirim, ne de acının gözyaşı diyebilirim. Ortası muallakta kalmış, geçmişle gelecek arasında karma yaşayan bir gözyaşı diyorum. Siz burada ne ileri gidiyorsunuz ne geri gidiyorsunuz. Orta direksiniz. Hacı yatmaz gibi. Yani yatırmaya çalışsan yatmıyorsun, git desen gitmiyorsun. Dikelmiş kalmışsın. Neden be o şekilde dikelmiş kalmışsın? Canını yakılan, canının yandığı çok noktalar olmuş bak. Ve üzgün, çok üzgünsün. Bunu da söylemek isterim. Bu kararsızlık gözyaşın muallakta kalmanın nedeni de bu. Sevgili arkadaşım, burada bir tane bayan var. Ve dikkat ediyorsanız bayan göğüslerini tutmuş burada. Bu bayanın göğsünde kitle veya bu bir şişlik olabilir. Bununla ilgili bir sıkıntı yaşıyor olabilir. Arkadaşım bunu ihmal etmemesini önererek bir tıbbi olarak bir destek alması gerektiğini uyarıyorum buradan. Ha, bu tıbbi desteği alacak ama arkası temiz gelecek. Sıkıntılı değil yani. Hani kanser gibi bilmem ne gibi düşünülecek ama hayır. Kanser falan olmayacak. Tertemiz bir güzel haber alacaksın. Şimdi bak burada yüreğin göz göz olmuş sevgili arkadaşım. Yani yüreğini 45 parçaya bölmüşler senin. Evlilik desen alyansın havada kalmış. Sevgili desen öyle havada kalmış. Aile, çocuk, yuva, çatı desen hepsi parem parem. Her bir umutların bir yerlerde, dağların tepesinde ulaşılmaz yerlere konulmuş. Bunları sana ulaşılmaz kılan Rabbim değil. Bir kere bunu bir anla. Bunları yapan etrafındaki mendebur insanlar sevgili arkadaşım. Bu mendeburlukta ne biliyor musun? Fesatlık, kıskançlık. Senin mücadeleci ruhunu hep kıskanan insanlarla dolmuş etrafın.
Bunun farkında mısın acaba sevgili arkadaşım? Eğer farkındaysan lütfen artık onları egale etmen zamanı gelmişse geçiyor diyeyim. Fark etmediysen lütfen bunu fark et, farkının farkına var ki bu insanları etrafında, o gözleri etrafından egale etmen gerekiyor. Evet. Şimdi sevgili arkadaşım, sen bu enerjileri etrafından ayıkladığın zaman sen zaten bir rahatlayacaksın. Onların enerjileri yeteri kadar seni baskı altında tutuyor. Şimdi sevgili arkadaşım, burada yetişkin bir kız veya erkek, artık hanginize uyumlanıyorsa o şekilde alın. Bir evlilik konusu olacak. Bu evlilik sizin çocuğunuz olabilir. Fakat sizin tasvip etmediğiniz bir evliliğe doğru giden bir yol var burada. Siz istemeyerek bu evliliği ediyorsunuz ama asla bunu kabul etmiyorsunuz. Bu çocuğunuzun bu konuda yanlış yolda gittiğinin farkındasınız. Israrla uyarmanıza rağmen sizin çocuğunuz dikine hareket ediyor. Dikine ve inadına hareket ediyor. Veya bir yetişkin olarak siz de olabilirsiniz. Bir evlilik adına yol alan ve aileniz size karşı geliyor olabilir. Bu kişiyle bu evliliğin olmaması gerektiği konusunda ve siz buna karşı gelip dikine olarak hareket ediyor da olabilirsiniz. Yani her iki türden de değerlendirmenizi öneriyorum. Ve bu evliliğe bakın 1, 2, 3, 4 kişi engel olmak istiyor. Ama bu evliliğe engel olmakta haklı boyutları çok fazla. Burada sizi uyarıyorum. Beni dinleyen her kimse sirayet ediyorsa lütfen bazen bir küçük sözü bazen bir büyük sözü dinlenir arkadaşım. İnatla gidersen sen çuvallarsın. Yani şu anda belki kör kütük aşıksındır, belki o insanın hatalarını görmüyorsundur. Çünkü hani seven, aşık olan insan karşıdaki insanın hatasını gerçekten görmüyor. Hani diyorlar ya aşkın gözü kördür diye. Gerçekten kör oluyor. Ama o aşk, o sevk, o şey bitti miydi? Gerçekler yüze serilmeye başladı mıydı? Tokat gibi yüzüne vuruluyor. Sen de bu tokat gibi yüzüne gerçekler vurulduğu zaman çıkış kapısı arayacaksın ama çıkış kapısı da bulamayacaksın. Bu konuda seni uyarıyorum. Bence bu serzenişe, bu daraltıya girmeden sen yolunu bir ayırıp öncelikle tanıman gerekiyor. Daha henüz bu insanı çok tanıdığına inanmıyorum. Neden inanmıyorum? Hemen söylüyorum. Bu insan bekar değil, evlilik geçirmiş ve bu insanın senden sakladığı bir çocuk da var. Bu insanın senden sakladığı hayatıyla ilgili gizlilikleri var ve sen buna istinaden aileni dahi karşına alıyorsan bir problem, sıkıntı sende. Şu beyin dağarcığını birazcık çalıştır. Oldu mu canım? Hani Benim rahmetli annem şunu derdi arkadaşlar. Sevi sevi de kalsaydı zemeri de gül açardı. Yani aşk, sevgi bir yere kadar. Ondan sonra acı gerçeklerle yüzleşiyorsun sevgili arkadaşım. Bence bunu önce yap, sonra üzülme, kırılma, dökülme. Evet, burada bir erkek var. Gördünüz mü arkadaşlar? Basen kısımları kalın, bacakları ince, omuz kısımları geniş. Biraz da kel kafalı diyebilirim. Yani şakak kısımlarında saçı olmayan bir erkek. Bu tiplemeye uyan her kimse arkadaşım, bunu sen kendine göre yorumla. Bu tip bir erkekten bir ayrılık yaşıyorsunuz. Bu ayrılığın nedeni ihanet diyorum. Bu kişi size zaten sırtını dönmüş. Bir başka balık, bak burada balık, başka bir nasibe, yani başka bir kadına, başka bir sevgiliye, başka bir şeye yol almış bak. Yolu almış yani, almış. Seni dımdızlak ortaya da bırakmış. Seni bırakırken de inan ki samimi olarak söylüyorum, zerre acımamış, yani zerre merhamet etmemiş. Yani o kadar ağır ve hitamlarla seni yol ortasında bırakmış sevgili arkadaşım. Ve sen bu ızdırabın içerisinde mücadele ederken bir de bu insanın arkasından o yol aldığı insanla birlikte kaoslar, olaylar, çemberin içerisine girmişsin. Bir de bunlarla mücadele ederken bak bir de hane içerisindeki olumsuzluklar diyor. Ve sen bu insanla evlilik ve geleceğe dair şeyler düşünürken bunları yaşaman senin hayatını tepetaklak getirmiş. Sen de buna üzülmüşsün. Aslında burada üzülmemen gerektiğini anlaman gerekiyor. Ama tabii ki bir insan bir anda çatadak böyle bir şey yaşadığı zaman bir ne oluyoruz oluyor ister istemez. Ve bak burada 17 rakamı var, gördün mü arkadaşım? 17 gün içerisinde ve hatta burada bir isim yazıyor. Ben o ismi de okuyacağım. Onur olur, Orçun olur, Orhan olabilir. Bu harflerden O, N, R, U, Ü harfleri olabilir arkadaşlar. Bu kişinin isminde, bu soyadında, adında bu harfler var arkadaşım. Bunu da söyleyeyim. 17 gün dedim bak. 17 gün zaman diliminden sonra say arkadaşım. Bugünden itibaren 17 gün içerisinde sen bu şahıstan peş peşe acı ve üzüntülü haberler alacaksın. Çünkü bu insanın başında büyük sıkıntılar ve maddi kayıplar var. Yani senin canının yangınını kestirip attığı noktada Rabbim buna ilahi adalet tecelli etmiş. Ayrıca sevgili arkadaşım, bak bu insanın seçim yaptığı yol almış dedim ya, seçim yaptığı insanla birlikte hala hazırda, bak şu bulutu görüyor musun? Kafaslarının üstünde kara bulutlar dönüyor. Çok büyük olaylar yaşanacak. Çünkü neden? Bu Tercih ettiği kişi bunu kesinlikle aldatıyor. Hem bir değil, iki değil, üç değil, beş değil. Çünkü bahçe kapısı gibi o kadar basit bir insan var ki hayatında, bunlarla da yüzleşecek bu insan, biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Evet, şöyle güzel niyetlerinizi bir tutun bakalım. Niyetler olumlu olacaksa dedik ve baktık. O zirvedesin. Hemen aldım kabul ettim de evinin rasibi, rızkı, bolluğu ve tertemiz.